Orhan Yavuz abimizin yeni kurmuş olduğu profesyonel kuzu besisi ünitesine misafir olduk.
Kuzu beslemede en önemli hatanın bina olduğunu gördük. Binada da yalıtım.
Toplamda burası kaç metrekare?
500 metrekare şu.
Aşağı yukarı ne kadar kuzu kapasiteli?
400 tane.
400 kuzu kapasiteli.
400 kuzu kapasiteli.
Bir de dışarıda da bir gezinti avlusu.
250 metrekarede aşağı yukarı dışarıda gezinti avlumuz var.
It sound right, boy.
Hesapladığımız zaman ne kadar bir maliyete mal oldu yani? Ne kadar bir para harcadık?
İşçilik dahil taşı parkı 136 bin lira biz mal ettik şu anda burasını. 500 metrekare. Mesela Çesan Demir geçen yıl 100 lira civarıydı.
Şu mesela abi.
Bu sene 185 lira civarı diyelim.
Evet.
Arada bayağı fark var.
Kuzu kaç para oldu diyelim? <laughs>
Geçen yıl kuzuyu 58 liraya kesiyorduk. Bu yıl 56 liraya kesiyoruz. Bu ara yem maliyetleri de arttı.
Evet.
Hepsi arttı. Ama yine de öldürmezsek bu şekilde yaptığımız işletmelerde ucundan da olsa para kazanmaya çalışıyoruz.
Evet. Para kazanıyor muyuz? Öldürmezsek kazanıyoruz.
Öldürmezsek kazanıyoruz.
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy.
Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale ili Biga ilçesine bağlı Şakirbey köyünde Orhan Yavuz abimizin yeni kurmuş olduğu profesyonel kuzu besisi ünitesine misafir olduk. Daha önce sizler Orhan abimize aşinasınız videolarımızdan. 3 defa çekim yapmıştık. Bugün 4. çekimimiz. Oradaki videolarımızın bir tanesinde demiştik ki Orhan abimiz farklı bir işletme kuracağım. Sizi orada da ben beklerim demişti. Aradan bir yıl falan geçti muhtemelen.
Bir yıl geçti.
Allah kısmet etti, sağlık el verdi ve bu şekilde işletmenin kurulmuş halini bugün gelip ziyaret etmek istedik ve sizlerle paylaşmak istedik. Orhan abimize dönmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben Orhan abime dönüyorum. Orhan abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun abi. Çok teşekkürler. Hani sayılı gün çabuk geçer diye bir tabir var.
Evet.
O günler geçti. Yaklaşık bir yıl oldu.
Bir yılı geçti bile yani.
Bir yılda biraz geçti. Pandemiden dolayı belki uzamış durumlar da olabilir. Yeni yerinize geldiniz.
Evet.
Bu yeni yerinize ilişkin abi bilgiler paylaşacağız. Ben notlarımı aldım. Siz burasını ne zaman aldınız? Nasıl şekillendirdiniz? Kısaca burasının bir öyküsünü anlatabilir misiniz?
2019 yılında bu araziyi aldım. 21 dönüm arazi. Bir kısmına ceviz ektik. 500 metrekaresine de yani profesyonel olarak kuzu besiciliği ile ilgili bir alan yapmayı, bir ünite yapmayı daha önce de söylemiştim.
Evet.
Başladık. Tam bitiremesek de sonuna gelmeye başladık ve siz geldiniz. Yavaş yavaş kapılarımızı açalım.
Evet, açalım.
Farklı farklı göreceksiniz.
İşletmemizde
Şöyle girelim abi, evet.
şöyle girelim yavaş yavaş.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İlk kuzularımızı koyduk. Şu anda ilk parti kuzumuzu koyduk.
Hı hı.
Tam bitmedi ama yavaş yavaş devam ediyoruz. 150 tane kuzumuz besiye başladılar. 10 günden beri buradalar. İnşallah 45-50 gün sonra buradan satışa sunacağız.
Çok güzel abi. Şimdi abi burasının fiziksel özelliklerini biraz bahsedecek olursak kaç metrekare, nelere dikkat ettiniz, hangi tecrübelere binaen buradaki birikiminizi ortaya koydunuz, onlara biraz değerlendirecek olursak.
Yani uzun süreden beri kuzu besiciliği yapıyoruz. Bir sürü hatalarla karşılaştık. Burada en önemli hatanın bina olduğunu gördük. Kuzu beslemede en önemli hatanın bina olduğunu gördük. Binada da yalıtım.
Evet.
Şimdi en kolayına kaçıyor insanlar. Hemen saçla iki tane ya da çadır sistemiyle. Çadır sistemi de yalıtım olmadığı için kuzu besi de biraz sıkıntı. Koyunda olabiliyor.
Evet.
Ama kuzu besi de biraz sıkıntılı. Buradaki ısıya duyarlı diyelim yani. Yukarıda dışarıda sıcaklık neyse içeride de aynı sıcaklığı yakalayabilecek bir bina yaptık.
Evet.
Şimdi görüyorsunuz komple tavan panel. Duvarlar panel.
Sandviç panel içi dolu.
Sandviç panel.
Tamam.
Bak poyrazı komple sandviç panel. Tavanlar panel. Yanlar lodos tarafı komple %95 güneş enerjisini kesen, yağmuru içeri almayan havalandırma sistemine sahip bir bez koyduk. Bakın dışarıları da aynı, diğer taraflar da aynı, kapılar da aynı. Kapılarda da hem güvenlik açısından çesanı yerleştirdik. Dışarıdan havayı alacak ama diğer kötü şeyler yani güneşi ve yağmur almayacak. Hem ucuz hem ucuz bir malzemeyle kaplamış bulunduk.
Şiddetli bir rüzgarda ya da şiddetli bir yağışta buraya herhangi bir
Kesinlikle içeri yağış almıyor, suyu almıyor.
suyu da almıyor.
Yani ceyran etkisini ortadan kaldırıyor.
Yüksek bir rüzgar da vursa yavaşlatıyor, bir klima gibi yavaş bir şekilde süzerek onu vermiş oluyor.
Klima gibi içeri, evet, evet.
Bu sefer ceyrana maruz kalmadığı için hayvanlarda herhangi serin bir ortam olmuş oluyor.
Serin bir ortamda besi yapmış oluyoruz.
Çok güzel abi.
Tabanımız beton parke.
Tamam.
Şu anda Avrupa standartlarında oldu ki Avrupa'da tamamen beton yapılıyor yerler. Biz beton parke olarak yaptık. Yani bunda bizim hayvanımız her zaman için altı kuru olmak zorunda. İşediğini, sıçtığını komple altına çekiyor şu anda.
Şimdi bu beton parkenin altında abi mıcır var herhalde.
Mıcır var, bütün toprak var.
Mıcırın altında da toprak var. Dolayısıyla drenaj devamlı aşağı doğru çekiyor.
Devamlı aşağı doğru oluyor. Ve meyil var burada.
Ne kadar abi?
Aşağıda %3, %4 meyil var komple.
Aşağı yukarı şuradan.
O köşeden buraya %4'e yakın meyil var.
Bir de burasının coğrafi özelliğini sizinle az önce konuştuğumuzda burası Şakir Bey köyün ovasının en yüksek yeri.
Ovasının en yüksek yeri ve en havadar yeri.
Plato olarak en havadar yeri.
Evet.
Özellikle burada herhangi bir su kaynaması, su baskını gibi bir sıkıntı olmuyor.
Kesinlikle yok.
Yani arazi seçimi burada o bina kadar önem arz etmiş oluyor.
Evet.
Doğru bir arazi seçmemiz lazım.
Ulaşım, arazi seçimi, yakıt, elektrik, su, bunlar önemli tabii.
Evet. Burada elektriğiniz var abi.
Elektriğimiz var, suyumuz var.
Suyunuz 60 metrede derin kuyu var.
Derin kuyumuz var.
Yan taraftaki çünkü cevizlerinizi de aynı anda sulamış oluyorsunuz.
Evet.
Hayvanlarınızı da sulamış gibi oluyorsunuz. Burada abi en önemli özellik dediğimiz gibi sandviç panele bir defa para vereceğiz. Trapez saça göre hem burada nemlendirme durumu olmuyor, hem çürümüyor.
Kesinlikle olmuyor. Çürümü.
Uzun ömürlü olmuş oluyor. En az 20 yıl dediniz.
Evet.
Hem de istediğimiz kuzu besiciliğini yapmış gibi oluyoruz. Burada özellikle mesela Poyraz tarafında pencereler yapmışsınız.
Havalandırmayı, evet.
Havalandırmayla alakalı olarak en az 4 santimdi bu sandviç paneller. Yan taraf alüminyum, üst taraf ne demiştiniz?
Saç bunlar. Üst taraf saç ama panel saç.
Panel saç şeklinde.
Evet.
Dolayısıyla alüminyum kısmına özellikle yağmur falan vurduğu zaman da hani ömür itibariyle aynen o tarz bir şeyimiz var.
Küflenme kesinlikle yapmıyor.
Şimdi abi burada mesela fileyi siz özellikle bu projede kullandınız. Bu file yerine burayı siz saçla kapatsaydınız nasıl bir maliyet çıkacaktı sizin için?
Şimdi ufacık bir örnek vereyim. Şu gördüğünüz mavi alan 30 metre 2 metre.
60 metrekare.
60 metrekare 60 metre yer kapıyor. Bu filenin maliyeti 300 lira. Alım maliyeti 300 lira. Aynı yeri kapatmaya kalksanız en az 6.000 lira, 7.000 lira saç tutuyor aynı yeri kapatma. 300 lira nerede, 6.000 lira nerede?
20 kat daha pahalı.
20 kat daha pahalı.
Evet.
Öbürkünün de ömrü 10 yıl. Bunun da ömrü 10 yıl.
10 yıl. Yani.
Değişen hiçbir şey yok. Öbürkünde sıcağı direkt içeri alıyor.
Evet.
Sıcak vurduğu zaman 10 derece içeri sıcak vuruyor. Bunda sıcak dışarısı neyse içeri aynısını alıyor.
Kesinlikle. Ben bu şekil bir
Havalandırma yani hem maliyet ucuz hem sağlıklı bir işletme.
kesinlikle. Yani burada en önemlisi zaten ilk yatırım maliyeti hem mantıklı olması lazım hem ucuz olması lazım ki mümkün olduğu kadar paramızı biz kuzuya yatıralım. Buradan bir
Şeyde de örnek vereyim. Bakın şu anda kullandığımız binadaki direklerin tamamı atıl durumda artezyen sularından, yani derin kuyu pompalarından çıkan demir borular.
burgu borusu diyoruz.
Burgu borusu.
Tamam.
Ya ufacık bir örnek vereyim. Şu üçlük borunun sıfır fiyatı 6 metresi 900 lira. Biz bunu 150 liraya aldık.
6'da 1 fiyatına.
6'da bir fiyatına. Bakın panellerden örnek vereyim.
Ne kadar?
Şu yukarıdaki paneller geçen yıl Yani şu anda sıfırı 120 lira. Yukarıdakileri söyleyeyim. 120 lira. Biz 72 liraya aldık sıfırlarını. İkinci ellerini 72 liraya aldık. Arada 50 lira fark var.
50 lira fark var abi.
Metrekarede.
Toplamda burası kaç metrekare?
500 metrekare şu.
Aşağı yukarı ne kadar kuzu kapasiteli?
400 tane.
400 kuzu kapasiteli.
400 kuzu kapasiteli.
Bir de dışarıda da bir gezinti avlusu.
250 metrekarede aşağı yukarı dışarıda gezinti avlumuz var. Yani kuzu şöyle havalandırmak için ya da yemleme sırasında bir yarım saat dışarı havalandırmak için çıkarabileceğimiz alanlar var.
Çok güzel abi. Peki abi mesela burada toplamda maliyeti de hesapladığımız zaman ne kadar bir maliyete mal oldu yani ne kadar bir para harcadık?
İşçilik dahil taşı parkı 136 bin lira biz mal ettik şu anda burasını. 500 metrekare.
Bir yıl içerisinde yavaş yavaş yaptınız 136 bin lira.
Bir yıl için. Ha geçen yıl olsaydı daha ucuz olurdu.
Evet. Bu sene sarkan mesela parke taşlar filan.
Yo, örnek verin. Mesela yukarıda kullandığımız ığ demirler var. Geçen yıl aldık 225 liraya. Bu sene aldık 450 liraya.
Tamam. Yani iki kat artmış.
İki katı yani şu an aradaki farklar böyle. Yani geçen yılki maliyetle bu yıl arasında çok maliyetler var.
Bu
Mesela Çesan Demir geçen yıl 100 lira civarıydı.
şu mesela abi.
Bu sene 185 lira civarı diyelim.
Evet.
Arada bayağı fark var.
Kuzu kaç para oldu diyelim? <laughs>
Geçen yıl kuzuyu 58 liraya kesiyorduk. Bu yıl 56 liraya kesiyoruz.
Eyvah. <laughs> Bütün yatırım maliyetleri artmış ama kuzu.
Evet, bizim kuzu maliyetlerimiz geriye çekildi. Bu ara yem maliyetleri de arttı.
Evet.
Hepsi arttı. Ama yine de öldürmezsek bu şekilde yaptığımız işletmelerde ucundan da olsa para kazanmaya çalışıyoruz.
Evet. Para kazanıyor muyuz? Öldürmezsek kazanıyoruz.
Öldürmezsek kazanıyoruz.
Doğrudur.
Yani o da birinci alfabe işletme.
Kesinlikle abi. Şimdi abi peki şu anki yaz sıcakları var. Biraz dışarıda mera imkanları da devam ediyor. Köydeki üreticilerimiz mesela nasıl hayvan besliyorlar sizce? Siz kapalı yetiştiricilikte nasıl bir politika izliyorsunuz? Hangisi sizce daha doğru?
Köydeki insanlarımızda sıkıntı şu. Anasıyla birlikte kuzuyu meraya götürüyor. En büyük yanlış bu.
Evet.
Anası meraya gidecek, kuzu kaşakta kalacak, yemeyecek. En kısa sürede ülke ekonomisine girmesi lazım. Meraya giden kuzu sonradan olmuyor.
Yanık kalıyor.
Yanık kalıyor, olmuyor.
Özellikle yaz sezonunda yaz kuzusu bakmak zaten zor.
Zor. Böyle oldum daha da zor oluyor.
Dış şartlar daha da zorlaşmış oluyor.
Ha bizim gibi insanlar bunları toplarsa ölümler artıyor yeme yatırdığı zaman.
Evet. Dolayısıyla siz onu tercih ederken merada gezdim gezmedim diye soru soruyorsunuz muhtemelen.
Tabii tercih ediyoruz. Yem yedi, yemedi, merada gezdi. Ha onun da formülünü çözdük. Temin bahsetmiştim size.
Evet.
Merada gezen kuzu ile ilgili yeme yatırmadan önce ilk önce kendimiz vatos samanı yapıyoruz. Vatos samanı ya da samanı kıyıyoruz diyelim.
Tamam. Hı hı.
İçine silaj koyuyoruz. Pancar küspesi koyuyoruz. Arpa ezmesi koyuyoruz. Yemle karışıp karma yapıp 15-20 gün hem işkembeyi şişiriyoruz hem yem alıştırmış oluyoruz.
Yani bütün kaba yem, konsantre yem karıştırıyorsunuz. Yem karma, TMR yapıyorsunuz. İlk işkembede öyle bir geçiş başlıyor. Hem hafifletildiği için sonra
Hafifletildiği için. Direkt yemle gidersek %10'un üzerinde ölüm oluyor.
yani mutlaka enterotoksemi oluyor, ishal oluyor. Bir şekilde hayvan yeme çarpılmış oluyor.
Çarpılıyor.
Sonrasında abi bu kaba yem kısmını yavaş yavaş azaltıp yemi arttırıyorsunuz herhalde.
Azaltıyoruz. Evet.
Ve bu şekilde yemi alıştırma safhası.
Yem alışıyor. Yem alıştı mı korkma. Çuvalla dök önüne.
Çok güzel. Şimdi abi burada mesela yapılandırırken 3 tane temel bölümden oluşacağını bahsettiniz. Karantina bölgesi, ilk kuzu bölümü, bir de revir bölümü şeklinde.
Evet. Şu anda diğer işletmemizde, daha önce videolarımızı çektiğimiz diğer işletmemizde kuzumuzu hazırladık.
Tamam.
Ama ileriki günlerde bütün her şeyi burada yapacağız. Daha bitiremedik burasını.
Evet.
Eksiklerimiz var. Revirimiz oluşacak. Karantina bölgemiz oluşacak. İlk kuzu alım bölümümüz oluşacak. Bu alanda bunu gerçekleştireceğiz. Toplam ham madde bölümümüz oluşacak. Yani toplam bu alanı ya profesyonelce yerleştireceğiz. Şu andaki olayımız bu.
Çok güzel. Kurgularken ona göre dizayn etmiş oldunuz.
Evet.
Burada abi bir de mesela çadırın bugünkü maliyetleriyle şu yapmış olduğunuz geri dönüşümü kullanmak suretiyle proje hemen hemen aynı para.
Aynı paralar.
Ömür itibariyle bu daha makul diyorsunuz.
Daha makul.
Çok güzel.
Abi şeyde de beslemede de daha makul.
Beslemede de daha,
Çünkü onda ne kadar çadır yalıtım olursa olsun dışarıdaki sıcağı aynen aşağı fazlasıyla geçiriyor.
evet.
Bunda geçirmiyor.
Burada etraf biraz daha açıklık olduğu için özellikle onun bir avantajı söz konusu.
Aç.
Bir de özellikle siz bunu kurgularken demonte diyebiliriz değil mi biz bu işletmeye?
Evet, demonte.
Yani parke taşı tercih etmenizin aslında bir sebebi de bu. Yarın öbür gün beton olsaydı bu burada kalmış olacaktı ama parke taşı tekrardan siz alarak istediğiniz bir yere bunu taşıma imkanınız da olabilir.
Evet. Kalmıştı. İmkanımız var.
Bu da çok pratik bir tercih olmuş diyebiliriz abi. Şimdi siz bunu geri dönüşümle yaptınız ama bugün bunu sıfır yapsaydınız tam iki katı.
Tam ikisi.
Yani 136 bin lira dediniz, 272 bin liraya mal etmiş olacaktınız.
Maliyeti olurdu.
O da çok ciddi anlamda bir maliyet getirmiş olacaktı. Burada peki abi etrafınızda sulanabilir araziler bol olduğu için ağırlıklı olarak çeltik falan üretiliyor.
Çeltik var.
Burada sinek aklımıza geliyor çeltik olduğu zaman. Sizi rahatsız edici boyutta bir sinek problemi yaşadınız mı?
Yok. Yaşamadık kesin. Sadece sivrisinek var ama gece karanlık olduğu zaman sarmıyor.
Burada ışıklandırma yapıyor musunuz kuzulara?
Gece yapmıyoruz.
Gece yapmıyorsunuz. Doğal ışıklandırma.
Doğal ışıklandırma.
Gündüz güneş doğumuyla başlıyor ışıklandırma.
Evet.
Akşamla hava kararmasıyla bitmiş oluyor diyebiliriz. Bunun haricinde abi Şimdi siz...
Şimdi bakın içeridesiniz.
Evet.
İnsanın canı gitmek istemiyor. Serin çayını demle otur.
Evet.
Yani ne düşündük burada? İnsan rahat ediyorsa hayvan da rahat eder.
Kesinlikle. Yani burada zaten bir hocamız var.
Düşüncemiz buydu.
Daha önceki videolarımızda da atıf yapmıştım. Diyordu ki bir kuzu işletmesine girdiğiniz zaman kendiniz orada kahvaltı yapabilecek düzeyde bir rahatlık söz konusuysa evet o kuzu orada 24 saat yaşamaya çalışır. Ama siz orada hemen yemi vereyim, suyu vereyim, otu vereyim, kaçayım dediğiniz zaman bu hayvanlara haksızlık etmiş oluruz.
Bakın altı ıslak değil.
Evet.
İçeride koku yok. Rutubet yok. Mis gibi hava. Yemeyip de ne yapsın?
Kesinlikle.
Yemeyip de ne yapsın?
Aynen öyle. Şimdi abi bir de şimdi burasını daha önceki mesela işletmenizde çeltik sapı kullanmıştınız.
Evet.
Yarım metre, bir metre civarı. O da çok pratikti. Burada öyle bir şey yapmayı planlıyor musunuz?
Planlamıyorum.
Burasının temizliğini nasıl mesela yapacaksınız? Ona
Burasının temizliğine şöyle örnek vereyim. Buradakilerin hepsi demonte.
Tamam. Tamam.
Şuraların hepsi demonte. 4 tane civatamız söküldüğü anda bunlar komple çıkıyor.
Tamam.
Kapılarımız açılıyor.
Evet.
Kepçe girecek buradan. Kepçe girecek buradan sonuna kadar kürüyerek çıkacak dışarı.
Çok güzel. Direkt kürepeyle gelecek, alacak buraya.
Alacak dışarı çıkaracak, temizliğini yapacağız. Taban beton.
Evet.
Beton parke sıkıntımız yok. Kalkma ihtimali yok. Tekrar da civat alacağız yerine. Bir günde buranın işlemi bitecek, temizlik.
Tertemiz sezonluk temizliğini yapacaksınız.
Sezonluk temizliğini yapacağız. Ve ilaçlamasını da yapacağız. Çok kolay yani. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok.
Çok güzel. Artı gübrenizi de kendi bahçenizde kullanabilirsiniz.
Kullanabileceğiz. Şu anda sıkıntımız yok.
Öyle bir avantajımız var diyebiliriz yani. Peki abi şu an topladığınız kuzuların ağırlıklı ırklarını tekrar ben sorayım. Daha önceki.
Karacabey Merinosu, kıvırcık, normal merinos ve belezler.
Evet. O şekilde söyleyebiliriz. Peki abi burada yem tercihinde bulunurken özellikle sizin hep vurguladığınız bir konu var. Hep kaliteli yem. Biraz pahalı olabilir ama kuzuyu özellikle geliştiren, içini dolduran ve karkas randımanına yansıyan nokta kaliteli yem diyorsunuz.
Kaliteli yem diyorum. Yani yemin ne kadar kaliteliyse kuzu verimi o kadar iyi. Karkas verimi, randımanı iyi.
Evet.
Biz kestiğimiz için onu görüyoruz zaten.
Evet.
Kuzu yem ne kadar ucuzsa yani her şeyde kalite abi.
Kesinlikle. Yani aslında
Ya ben şimdi marka kullanmak istemiyorum. Sizin şeyinizi çekiyorum. Ama ne kullanırsanız kullanın, kalitelisini kullanın.
kesinlikle. Yani önemli olan burada abi alırken belki 20-30 lira pahalı olabilir.
Pahalı olabilir.
Zaten bir kuzuya bir tane bir çuval yem yediriyorsunuz.
Bir çuval yemli oluyor. O 20-30 lirayı zaten fazlasıyla çıkarıyor.
Ya önemli olan burası.
Onu randımanda çıkarıyor zaten.
Artı bir de bu işi siz devamlı yaptığınız için sizin kuzunuzun yüzde kaç randıman geleceğini sizden alanlar da biliyor.
Biliyor.
Bildiği için de zaten sizin de hakkınızı almış oluyorsunuz.
Bizim burada her giren kuzu tartılara girer.
Evet.
Kesime giderken de tartılarak çıkar. Biz onun için kestirdiğimiz kuzunun randımanı rahatlıkla görebiliyoruz.
Çok güzel. Videomuz çok kısa bir süre sonra devam edecek. Kuzularımızı beslerken temel hedefimiz en az konsantre yemle en kısa süre içerisinde en fazla canlı ağırlık kazandırmaktır. Sizler de Manav Yem'in efsane kuzu besi yemi ile bu performans sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca efsane kuzu besi yemini tercih ederek kuzularını besleyen kuzu tartım videolarımızı da Manav Yem'in YouTube kanalında bulabilirsiniz. Farklı ırklara ait kuzu performanslarını buradan inceleyebilirsiniz. Sizler de ürünlerimiz hakkında bilgi almak, güncel fiyatlarını takip etmek, aynı zamanda sipariş verebilmek için hemen şimdi yemsipariş.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuz şimdi devam ediyor. Şu an mesela abi nasıl hayvanı alıyorsunuz? Kantarla mı? Satışı da yine aynı şekilde karkas randıman.
Şu anda piyasadan kantarla mal alıyoruz biz. Bütün malımızı ama her çeşit mal alıyoruz.
Evet.
Köylünün her çeşit iyisini de kötüsünü de kesim hazır malını da alıyoruz. Yani kesim hazır malını mezbahaya gönderiyoruz. Diğerlerini bakımını yapıp besiye çekiyoruz.
Her çeşit şeklinde hayvan yapabiliyorsunuz. Evet. Burada abi bu işin 4 tane saç ayağı var diyebiliriz.
Evet.
Şimdi burada almak, bu hayvanı bakmak, hayvanı satmak bile tahsilat yapmak.
Evet.
Özellikle bu 4 saç ayağını kuramadıktan sonra bu tarz bir işe heveslenmemek lazım diyebilir miyiz?
Evet. Bir kere güçlü olacaksınız.
Mali açıdan.
Mali açıdan güçlü olacak.
Altyapı açısından.
Altyapı açısından güçlü olacaksınız.
Tamam.
Ya diğerleri zaten otomatikman geliyor. Binanız düzgünse, cebinizde paranız varsa, mal alabiliyorsanız, yemi peşine alabiliyorsanız, ham maddenizi alabiliyorsanız bu işten para kazanırsınız.
Evet. Aynen öyle. Ama öteki türlü <coughs> fiziksel altyapı zayıfsa veresiye yem alırsanız zarar etmekte kolay diyorsunuz.
Yoksa ya zarar etmezsiniz ama bedavaya çalışırsınız.
Aynen öyle. Kesinlikle abi. Şimdi abi bir de bu paket taşın 700 metrekarelik kısmını ben not almıştım. 35 bin liralık bir maliyeti oldu. Metrekaresi 55 TL.
55 lira şu anda Biga'daki firmalarımız var. Bunları döşüyorlar.
Hı hı.
Malzeme işçilik dahil metrekaresini 55 liraya döşüyorlar.
Yine abi burasını siz özellikle 500 metrekarelik iç alanı 25 santim tarladan yüksek yaptınız.
Yüksek yaptık.
Buradaki temel amaç da alttan su kaynaması.
Su kaynamasını önlemek rahatlıkla yaptı. Yani bütün işediyse işte aşağı geçsin, direkt tarlaya aksın diye.
Evet.
Kesinlikle içerisi ıslak olmasın diye.
Doğrudan direkt tarla zeminine kurmamanızın temel esprisi bu.
Bakın beton dökseydik bu aralıklar olmayacaktı.
Evet.
Şimdi bu aralıklar hayvan pisliğiyle de olacak. Devamlı aşağı su geçecek.
Bize mesela şey sorusu da soruyorlar. Biz de gittiğimiz bazı işletmelerde görmüştük ızgara sistemi. Yani arada 1-1,5 santimlik boşluklar var. Bu da bir nevi ızgaranın farklı versiyonu diyebiliriz.
Izgara sistemi çok farklı bir sistem. Bakın ızgara sistemi yerden yüksek olmalı. Ya da kurduğunuz işletmenin arazi meyili olmalı.
Evet.
Altına sırgı yani küreme sistemi olmalı. Şimdi normal düz arazide bu ızgara sistemini kurarsanız çok iyi değil.
Evet.
Bunu kaldırma, temizlik maliyetleri çok farklı.
Kesin. Burası çünkü düz bir arazi, meyilli bir arazi değil.
Evet.
Dediğiniz gibi birçok işletmeye gittiğimizde yamaçlara kuruluyorlar genellikle.
Ya da burası da olabilir. Bakın yerden 1,5 metre yükseltirsiniz.
Evet.
Alta sistemi kurarsınız. Yukarıdan aşağı geçer, dışarı otomatikman alırsınız. Bu da olur ama çok maliyet.
O da maliyeti arttırmış olur.
Maliyet.
Kesinlikle.
Yani bugün şuraya kurabileceğin o maliyet, buranın maliyeti en az 100 bin lira.
Evet. Dolayısıyla bu da yeni bir ızgara modeline örnek teşkil edebilir diyebiliriz.
Örnek yani temizlik açısından örnek teşkil edebilir.
Bütün bu yatırımlar abi minimum kuzu kaybı, maksimum canlı ağırlık kazancı için yapıldı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Yani bugüne kadar yaptığımız hataları ya da işletmelerde gördüğümüz hataları burada en azından vurgulayalım ki arkadaşlar yeni bir işletme kurarsa ya da bu kuzuculuk besiciliğini yapmak isterlerse, böyle bir işletme kurarlarsa havadar, temiz, yani refah içinde başarılı olurlar diye düşünüyorum. Bir amacımız o.
Kesinlikle amacımız bu. Son olarak da abi şurada 3 tane otomatik yemlik görüyoruz. Bir tane de otluk görüyoruz.
Evet.
Bunların 2 tanesine herhalde yem koyuyoruz.
Yem koyuyoruz.
150 kuzumuz var içeride.
Evet.
2 tanesine yem koyuyoruz. 100 kilogram yem.
Evet.
50 kilogram da diri arpa.
Diri arpa şu anda öyle koyuyoruz.
Diri arpa koyuyoruz. Ot olarak da abi saman mı?
Şey koyuyoruz abi, karamba koyuyoruz.
Karambot koyuyoruz.
Regras.
Ve bu şekilde şu anda bu
Çok az koyuyoruz. Bakın ya 3 günde bir balya koyuyoruz.
3 günde bir balya.
Çok az. Sadece sindirim sistemi düzelsin diye. Otu yemesin, yemesin.
Ağırlıklı olarak yeme yatsın şeklinde.
Evet. Evet.
Takriben 8 kilogramı 150 hayvan yemiş oluyor.
Evet.
Bu da ortalama 50-60 grama falan tekabül etmiş oluyor.
Sadece sindirim sistemi düzelsin, geviş getirsin diye.
Aynen öyle. Gerçekten çok güzel abi. Yani havalandırma müthiş. Hayvanlar zaten rahat bir şekilde yatıyorlar. Keyifleri yerinde. Hızlı bir soluk alışverişleri yok.
Yok. Ve dışarıda şu anda 30 derecenin üstünde sıcak var.
33-34 olabilir abi.
Yani şu anda o sıcaklık var ama içeride o yok.
Arabadan bakmıştım.
Serin.
Gerçekten serin. Yani mikro klima var. Mevcut çalışıyor.
Ya doğanın tam şeyini kullandık burada. Havalandırmasını kullandık. Onun için kuzu da yerin kuru, içeride koku yoksa hayvanın dokunma keyfini gitsin bir de.
Aynen öyle. Evet Orhan abi çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bilgimizi paylaştık.
Evet sağ olun.
Kafanıza takılan soru işaretleriniz varsa
Alt tarafa yorum olarak yazabilirler.
alt tarafa yorum yazabilirsiniz. Her zaman yardımcı olabiliriz. Müsait olduğumuz zaman ziyaretimize gelebilirsiniz.
Evet.
Furkan Bey'i bulabilirsiniz. Bize gelebilirsiniz. Bu konuya biz gönül verdik.
Ve paylaşıma da her zaman
Paylaştıkça zenginleştiğimize inanıyoruz.
kesinlikle.
Onun için buradayız.
Orhan abimiz de Türkiye'nin her yerinden arıyorsunuz. Teşekkür ediyor kendisi. Biraz yoruyorsunuz gerçi ama en azından bilgi alışverişi yapıldığı için bu güzel bir şey oldu. Evet abi çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun abi. Eyvallah.
İnşallah farklı bir zamanda devamını getiririz.
İnşallah çekeriz. Evet sizlerle hızlı bir şekilde bu yeni işletmeyi paylaşmış olduk. Atladığımız bir yer olursa soru kısmına yazabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Sound right, boy.